İlk olimpiyat deneyimini bin dokuz yüz doksan ikide Barcelona'da, sonuncusunu ise Özbekistan adına Tokyo iki bin yirmide yaşayan Chusovitina, elemeleri geçememesinin ardından gözyaşları içinde profesyonel spor kariyerini noktaladığını belirterek, "Çok fazla insan bana destek verdi. Bunlar, mutluluk gözyaşları. Hala ayaktayım ve mutluyum," ifadelerini kullandı. Kariyeri boyunca Sovyetler Birliği, Özbekistan ve Almanya adına toplam sekiz kez olimpiyatlara katılan Chusovitina, bunu başaran tarihteki tek kadın jimnastikçi oldu. Chusovitina'nın, olimpiyatlarda birer altın ve gümüş, dünya şampiyonalarında ise üç altın olmak üzere on bir madalyası bulunuyor.